Cumhurbaşkanı Erdoğan dün ekonomiye ilişkin mesajlar verdi. Yüksek enflasyona karşı tedbirler alındığına dikkat çeken Erdoğan, önümüzdeki yıl başında tüm ücretlilerin durumlarını, kayıpları telafi edecek şekilde gözden geçireceğiz ifadesini kullandı. Peki kime ne kadar zam yapılacak? Yeminli Mali Müşavir, vergi uzmanı Muhammet Bayram bizlerle birlikte. Sayın Bayram, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar Kaan Bey, yayınlar diyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi asgari ücret ve memur maaşlarına zam açıklaması heyecan yarattı. Yılbaşında yapılacak e, zam oranı ne olur sizce?
Evet, daha önceden de memur maaşının artış yapıldığı gibi asgari ücrete bir maaş artışı yapıldı. E, memurlara maaş artışı ikiye ayırmak lazım. Toplu iş sözleşmesi kaynaklı yapılıyor, yapılıyor aslında ve burada belli bir oran iş sözleşmesine belirlenen artı enflasyon farkı şeklinde bir zam farkı yansıtılıyor. Yani bu da nasıl oldu? iki bin yirmi iki Ocak ayında yüzde beşlik bir zam farkı vardı. Sosyal refah payı düzenlemesiyle beraber iki buçukluk bir artışla yedi buçuk artı enflasyon farkı oldu. Temmuz ayına geldiğimizde ise memurlara ve memur emeklilerine, e, yine, yine aynı şekilde emeklilere yüzde kırk iki nokta otuz beş memurlara, yüzde kırk bir nokta altmış dokuz emeklilere bir artış yapıldı. Yani bu artış enflasyon oranında bir artıştı. Ama asgari ücretlerimize aynı şekilde enflasyon oranında bir artış yapılmıyor. Sayın Cumhurbaşkanı defalarca bahsettiği üzere her görüşmesinde çalışanlarımızı, e, sabit ücretlerimizi enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz açıklamasından da anlamamız aslında bu. Neden? Asgari ücrete yıl başında iki bin sekiz yüz yirmi beş T L iken asgari ücret, yani iki bin yirmi ikinin sonunda, iki bin yirminin sonunda, iki bin yirmi ikinin başında yüzde otuz dörtlük bir enflasyon varken yüzde ellilik bir artışla iki bin sekiz yüz yirmi beş T L olan asgari ücret dört bin iki yüz elli üç T L'ye çıktı. Bu o zaman için çok rekor bir artıştı. Hatta sanayicilerimiz bunun altına ezileceğinden bahsedilmekle beraber e, zaman içinde görüldü ki bu artış aslında eridi. Yani Temmuz ayına geldiğimizde asgari ücretle yıl içerisinde tekrar bir zam olmamasına rağmen yine ne oldu? Asgari ücret Tespit Komisyonu toplandı ve ikinci bir zam yapıldı. Bu zamla beraber dört bin iki yüz elli T L olan bu rakam beş bin beş yüz T L çıkartıldı. Ama ne oldu? yüzde otuzluk bir artışla. Yani hatırlarsanız Kaan Bey, memurlara yapılan maaş, emeklilere yapılan maaş artışları yüzde kırklar seviyesindeyken asgari ücretlerimize yapılan maaş artışı yüzde otuzlar seviyesine geldi. Ama e, iki bin yirminin sonundan bu tutarlara gelince yüzde doksan dörtlük bir kümülatif bir asgari ücrette artış yaşandı. Peki bu yeterli mi? Kesinlikle yeterli değil. Neden? Burada memurlarımıza, emeklilerimize yapılacak maaş artışı aslında belli. Siz de önceki haberinizde bahsettiniz. Enflasyon rakamları şu anda gündemimizde. Ekonomik torba, torba yasa, ekonomik ve yeni düzenlemeler gelmekte. Yarın da pazartesi günü itibariyle de Eylül ayının enflasyon verisi açıklanacak. Şu anda iki aylık enflasyon verisi yüzde üç nokta seksen üç. Ancak yüzde seksenlik bir tüfe oranı, yüzde yüz kırk üçlük bir üfe oranı var. Yani bu enflasyon fiyat artışları, siz de pazar haberi de yaptınız. Aynı şekilde bu enflasyon artışları kısmi olarak aslında TÜİK verilerine yansıyor. Bir de bunu hayatın gerçekliğinden e, kaynaklanan bir durum, durumu da var. O yüzden e, Şu anda anketlerin yaptı, yapıldığına göre yüzde otuz dört ila yüzde otuz beşlik bir enflasyon farkı ortaya çıkacak son altı ayda. Şimdi burada bu enflasyon farkını memurlarımız ve memur emeklerimiz, S S K emeklerimiz direkt alacakken asgari ücretler enflasyon oranında bir artış görmüyor kendilerinde. Yani yüzde otuzluk Temmuz ayında yapılan artış e, merakla bekleniyor ki Sayın Cumhurbaşkanı o dönemde açıklama yaptı. Bunun bir e, kısmi bir artış olduğunu, bunun bir ara zam olduğunu, gerçek artışın bir Ocak iki bin yirmi üç itibariyle yapılacağından bahsetmişti.
Evet.
O yüzden bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak, buyurun.
Peki, evet. Buyurun lütfen devam edin.
bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak enflasyon artışındaki zam çok e, bir aylı dört gözle beklenmekte.
Evet.
Hem asgari ücretli için hem de özel sektördeki diğer çalışanlar asgari ücretin belli oran zam alacağı için dört gözle beklenmekte kalmıyor.
Peki şimdi enflasyon üzerindeki maaş artışı yani yapılacaksa kim ne kadar ücret alacak? Nasıl, şimdi izleyenlerimiz de aslında bunu merak ediyorlar.
Evet, en düşük memur maaşı dokuz bin yüz beş T L iken toplamda bir yüzde on beş ila yüzde yirmilik bir maaş artışı olursa yüz on bir binler seviyesine geliyor. Şu anda S S K'ların biliyorsunuz tarım bağkurları var, S S K bağkurları var, iki bin öncesi maaş alanlar var, iki bin sonrası maaş alanlar bir de memurlarımız var. Çok farklı emeklilik sistemi, sistemi hesaplamaları var. Burada en düşük S S K Bağkur tarım işçisinin maaşı üç bin beş yüz T L. üç bin beş yüz T L üzerinden bizim ekranımız daha önceden belirtmiştik. yüzde kırklık bir artış bekliyoruz aslına bakarsanız Kaan Bey. Yine asgari ücret üzerinde de Sayın Cumhurbaşkanı'nın bahsetmiş olduğu üzere beş bin beş yüz T L üzerine en az yüzde kırklık bir artış bekliyoruz. Çünkü geçen sene iki bin yirmi bir sonunda enflasyon yüzde otuz dört iken yüzde ellilik bir zam yapılmıştı.
Evet.
Bu da asgari ücrette de beş bin beş yüz T L bir artış olursa yedi bin yedi yüzler seviyesine gelir. yüzde otuz beşlik bir artış olursa yedi bin dört yüz yirmi seviyesine gelir. yüzde otuzluk bir artış olursa yedi bin yüzler seviyesine gelir Kaan Bey.
Peki. Peki Sayın Bayram, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim, yayınlar.